Merhaba arkadaşlar, ben Teoman. Bugün karakterimizin savaş gücünü arttırmak konusunda bir video çekeceğim. Bu ilk seri olacak. Ve serinin devamı da ileriki videolarda gelecek. Ee, abonelerimden Pentanol nickli Muhammed Gökçeoğlu. Buradan kendisine ve yakınlarına selamlarımı iletiyorum. Kendisi bir istekte bulundu. Karakterimin savaş gücünü nasıl arttırırım diye. Ben de bu konu hakkında bir video çekmeye karar verdim. Karakterimizin savaş gücünü arttırabilmemiz için bir takım seçenekler var. Bunlardan bir tanesi ekipmanlar. Ekipmanlara nasıl sahip oluruz ve nasıl geliştiririz? Aslında bu videoyu dün çekecektim arkadaşlar. Dün hazırlayacaktım. Fakat ek sahneye yaptığım için size anlatarak değil de uygulayarak göstermek istedim. O yüzden bugünü bekledim. Tekli oyunculu bölüme giriyoruz. Oradan Kara Ebis bölümüne giriyoruz. Ekipman dükkanına tıklıyoruz. Burada ekipmanlarımız mevcut arkadaşlar. Ee, ilk kademe mavi itemler, daha sonra mor itemler, daha sonra da turuncu itemlerle devam ediyoruz. Daha daha sonra henüz ben de sahip değilim bu iteme. Mitik e- ekipmanları, yani kırmızı itemlere sahip oluyoruz. Mavi ekipmanlarda bir ayrıntı yok. Ee, e, pasif kısımları var arkadaşlar itemlerin. üç tane itemi birleştirdiğinizde pasif durumdaki özelliklerin hepsi aktif oluyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Mor itemler ikiye ayrılıyor. Adalet ve Savaş Lordu itemleri olarak. Adalet itemleri damage olarak e, pasif yüklenmiş. Daha fazla damage için vurabilmeniz için atak olarak daha çok bonus veriyor. Savaş Lordu itemleri de defansif olarak daha fazla bonus veriyor arkadaşlar. Efsanevi bölüme geldiğimizde burada da Cinnetkar ve İmparatorluk zırhları mevcut. Cinnetkar zırhları atak olarak bonuslarını veriyor. İmparatorluk zırhları da defansif olarak size bonuslarını veriyor. Peki biz bu itemleri nasıl kazanacağız? Biz bu itemleri alabilmemiz için e, cehennem sikkesine ihtiyacımız var. Bunları da bu girdiğimiz zindanda arkadaşlar ilerleyerek, katları geçerek, şampiyonlarla savaşarak bu parayı elde ediyoruz. Ben bugün sizinle zindanımın sonuna kadar ilerleyeceğim. Sizin de görmenizi istiyorum. Çünkü aralarda sandıklar veriyor. Bu sandıklardan neler çıkıyor? Bunları da görmenizi istiyorum. Evet, başlıyorum. Bir de şöyle bir şey anlatayım. Eğer en zor kısımda üç yıldız olarak savaşı kazanırsanız bir sonraki gün otomatik olarak o kata geçebiliyorsunuz.
Burada tıklıyorsunuz bu kutucuğa. Geç diyorsunuz. Direkt ölüyor karakter orada. Bakın burada bana para verdi. Ve bufflarımız var. İptal diyeyim, pardon. Bufflarımız var. Katları ilerledikçe bize bufflar veriyor. Karakterimizin özelliklerine ek olarak güç veriyor bu bufflar. Ve bu özelliklerde hangisini seçiyorum? Onları da burada göstereceğim arkadaşlar. Defansif olarak yükleniyorum. H P olarak her zaman yüklenirim ve damage'imizin daha fazla hasar. Yani şu şekilde on bin vuruyorsanız on bir bin, yani biraz daha artmasını sağlıyor. Onu da satın alıyorum ve çıkıyorsunuz buradan. Bir sonraki kata geçiyorum. yüz yirmi tane cehennem sikkesi verdi. bin iki yüz de para verdi. Ve ayrıyetten bunu söylemek istiyorum. Katları geçtiğinizde size yıldız veriyor arkadaşlar. O yıldızlarla o yıldızlarla burada itemleri alırken size diyor ki şu itemi, kahraman kılıcı parçasını almak istiyorsun. Bunu alabilmen için zindanda ilerleyerek on sekiz tane yıldız parçasını tamamla. Eğer on sekiz tane yıldız parçası tamamlamazsan cehennem sikken olsa bile bu itemi alamıyorsun. Devam ediyorum. Evet. Sandık arkadaşlar. Bu sandığa tıklıyorsunuz. Tekrar tıkladığınızda size bir ekipman parçası veriyor. Bir de cehennem sikkesi veriyor. İlk seviyede mavi çanta veriyor. Sonra mor. Daha sonra ilerlerde de e, benim şu an kullandığım ekipmandan, yani cinnetkar ekipmanlarını veriyor size. Buradan ayrılıyorsunuz. Ayrıl demeden önce burada sandıklarımız var. Arkadaşlar iki tane sandığımız var. Her gün tıkladığınız sandık başına bir tane ilerliyor. Burada mavi kademe tık tık ilerliyor. Bu sandığa geldiğinde ezik olan, yani en iyisinin, seviyenin en iyisinin bir altı kısmındaki ekipmanı veriyor. Buraya geldiğinizde de en iyi itemi veriyor seviyenize göre. Savaşmaya devam edelim. Cehennem sikkesi verdi. Sandık, yaratık ve bufflar. Hep bu şekilde kademeyle ilerliyor. Şimdi bufflar geldi. Bakın arkadaşlar yirmi yedi tane yıldızım olmuş. Neden yirmi yedi tane yıldızım oldu? Ee, yaratıkla savaştığınızda bir yılda geçen, yani ilk ezik olan tarafı seçerseniz bir yıldız veriyor. Eğer hiçbir, eğer hiçbir ekip arkadaşınız ölmezse bir ile üç yıldızı çarpıyor, size üç yıldız veriyor. İkinci zorlukta devam ederseniz o iki yıldız kademesinde ilerliyor. Eğer hiçbir ekipmanınız, korumanız ölmezse üç çarpı iki altı tane yıldız veriyor. Üçüncü seviyede, zor olan seviyede de üç yıldız veriyor. Hiçbir ekipmanınız, kahramanınız ölmezse üç kere üç dokuz, dokuz yıldız size veriyor. O şekilde yıldızlara sahip oluyorsunuz. Mantığını da bu şekilde anlatayım. Defansif. Ben kaçışa da daha fazla odaklanıyorum arkadaşlar. Kaçış güzel bir şey. Ben size tavsiye ederim. Bazen ıskalayabiliyor karşı tarafın demeçlerini. Azıcık bilgisayarım kasıyor. Tarih eserle oynuyorum malum. Evet, sandık çıktı. Bu sandıkta arındırma taşı da çıktı arkadaşlar. Arada sırada size arındırma taşı da veriyor. Az biraz uzun sürecek arkadaşlar. Çünkü altmışıncı küsür katlardayım galiba. H P alıyorum. Kaçışı alıyorum. Kritik oranını almıyorum. Zaten kritik tutacağını da tutuyor yine. Bazen bir kere yüzde yetmiş kritik oranı yapmıştım. Yani çok nadir vurdu kritiği. O yüzden almıyorum kritiği. Gördünüz, daha yeni de sandık açtım. Onda da mavi çıktı. Mavi sandık çıktı. En düşük seviyedeki ekipmanın sandığı. Evet arkadaşlar, atak. Burada ata alıyorum. E, damage mi alsam, kaçış mı alsam? Kaçış alıyorum arkadaşlar. Sıyrılmayı daha çok seviyorum. Bonus iki yaratık ve geri sandığa düştü. Bundan ne çıkacak? Arındırma taşıyla bir arındırma taşı veriyor, bir sandık veriyor. Başladığımda altı bin cehennem sikkesi vardı. Şu an dokuz bin iki yüz oldu. üç bin sikke kazanmışım. Ya şimdi videoyu durdurup da sonuna geldiğimde başlatmak istemiyorum. Çünkü ilerideki sandıklardan değişik şeyler çıkıyor. Bunları da görmenizi istiyorum, faydalanmanızı istiyorum. Bakın bu sandıkta mor sandık çıktı arkadaşlar. Mor ekipmanın sandığı. İşte ilerledikçe daha da güzel sandıklar çıkıyor.
Kaçış oranı. Evet, bunun ikisini de aldım. Muhammed kardeşim bana demiş ki, e, video yaparken senin de hangi itemi kullandığını öğrenmek isteriz. Yani şu şekilde sabit bir item olayı yok arkadaşlar. Hani şu şekilde deseydi, ha sen runlarında hangi itemleri kullanıyorsun deseydi, hangileri tavsiye ediyor deseydi, onun hakkında bir şeyler verebilirdim. Fakat burada leveller arttıkça artık mecburen sen de itemlerini değiştirmek durumunda kalıyorsun. Yani seviye seviye atladığından sen de onu kendin yapabilirsin. Yani kendi tarzın diye bir şey yok. Oyun sana o tarza ayak uydurtturuyor. Evet, yine sandık çıktı. Bunda arındırma taşı çıkacak büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi. Aslında tahmin etmiyorum da ayak yapıyorum şimdi. Onlarca kez girdim zindana. Biliyorum birazcık. Ata alıyorum. H P alıyorum. Baya biraz uzun bir video olacak. Çünkü buradan çıktığımızda itemlerle ilgili devam edeceğimiz bölümler var. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Eğer çevikliği alırsanız arkadaşlar, çeviklikte, e, şimdi siz vurdunuz, karşı taraf vurdu. Çeviklik bonusunuz yükseldikçe karşı taraf vurmadan size bir hak daha veriyor. Bir atak şansı daha tanıyor. Onun için bu buff'u da alıyorum. Ya normalde bu kadar uzun gelmiyordu. Bu videoyu çekince şu an bana çok uzun geldi. Yani sizler de inşallah sıkılmazsınız videoyu izlerken. Artık sıkılırsanız da affola. Amacım her şeyin ayrıntısına girerek kaçış oranını alıyorum arkadaşlar burada. Her şeyin ayrıntısına girerek size daha fazla bilgi verebilmek amacım. Video çekme amacımız da o zaten. Çok az kaldı arkadaşlar. Evet. Bunda bakalım hangi ekipman sandığı. Bakın arkadaşlar, efsanevi ekipman sandığı verdi. Şu an benim kullandığım ekipmanın sandığı. Ya bundan sonra da kırmızıyı henüz vermiyor. Daha o katlara ben de gelmedim. Ata alıyoruz. Kaçış oranını alıyoruz. Ya bu şekilde burada sandıklardan içinden çıkara çıkara parçaları o şekilde de birleştirip ekipmanı tamamlamamıza yardımcı oluyor. on bin altı yüz şey on altı bin sikkem olmuş arkadaşlar. Bayağı bir birikti sikke.
Daha sonraki katları çıktığınızda daha fazla sikke veriyor. Defans alıyorum. Sikkeleriniz çoğalıyor. İlk başta yüz yirmi ile başlıyor. Sonra üç yüz altmışlara çıkıyor. Evet. Ben buraya geçememişim henüz arkadaşlarım. Bakalım, e, benim atağım yedi milyon sekiz yüz otuz sekiz. Zor seviyede ben bunu geçemem. Çünkü bu Skull arkadaki ekip, ekiplerime vuruyor ve bayağı sağlam vuruyor. sekiz milyon dört yüz. Bunu geçebilirim. Bonuslarım da var. Bakın arkadaşlar, söylemek istediğim şurada. Birinci kolay bölümde bir tane yıldız veriyor. İkincide iki, üçüncüde üç. Eğer sizin savaştayken aldığınız yılla, yıldızlarla bu yıldızları çarpıp size y-, kalan yıldız olarak sol tarafta şurada kalan yıldız olarak oraya ekliyor. İkinci ile savaşacağım. Bakalım belki kaçış oranı burada tutar da size gösteririm. Evet, başladık arkadaşlar savaşımıza. Bakın Dodge yedi, gördünüz mü? Dodge yedi, yine Dodge yedi. İşte kaçış oranı bunun için. Kara karşı takımı size vurduğunu sıyırıyor ve damage olarak almıyorsunuz. Ay, kolay şeyleri kapatmışım. Öfkem birikmiş, vurmuyor. Ha, burayı da açacaksınız arkadaşlar. Eğer bunu açmazsanız otomatik olarak öfkelerinizi vurmaz. Bakın o da dodge'uyor. Evet. Burada arkadaşlar bakın hiçbir şampiyonum ölmedi. Korumam ölmedi. Ve üç yıldızla kapattım savaşı. iki olduğu için üç, üç kere iki altı yaptı. altı tane yıldıza sahip oldum burada. Ee, burada videoyu keseyim. Ben bu katları geçeyim. Çıktığımda videoyu devam ettireceğim. Zindandan çıkmadan önce ufak bir ayrıntıya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. V I P özelliklerine göre, yani elmas yüklüyorsunuz ya gerçek parayla. Onunla V I P seviyeniz artıyor. O seviyeye göre arkadaşlarınızın size yardım etme sayısı artıyor. Ben henüz bir V I P sıralamasına giremediğim için oyunun kendiliğinden iki yardım hakkı var. Yardıma tıklayıp burada artık sizin arkadaşlık listenizde hangi arkadaşlarınız varsa onun se-, savaş gücüne göre seçiyorsunuz. Sizin yerinize o yaratıkla o savaşıyor.
Bakın şu an benim karakterlerim yok. Benim arkadaşımın karakteri. Bakın görüyor musunuz? Full dodge yiyor. Neden full dodge yiyor? O, yani ben o kadar dodge yemiyordum. Çünkü o daha iyi seviyede şu an. Kaçış oranı büyük ihtimal kaçış runları daha fazla. Benim runlarımla, bonus runlarımla birleştiğinde neredeyse hemen hemen bütün damage'ler dodge yiyor arkadaşlar. Yani hiç damage vuramıyor karşı taraf. O yüzden kaçış çok önemli. Duvarları yanlar. Evet, zindanımızın son katına geldik. Yani benim geçebildiğim yerin son katı. Daha da ilerisi var. Ee, buradan şimdi çıkıyoruz arkadaşlar zindanımızdan. Sikkelerimizi kazandık. Ee, yıldız puanlarımızı kazandık. Ve bu şekilde de ekipman dükkanına girip itemlerinizi alabilirsiniz. Evet, itemlerimize sahip olduk. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkalım. Evet, burada da görüyorsunuz. Ee, zindandayken kazandığımız ekipman sandıklarını açıyoruz. Gördünüz mü? Mavinin parçaları çıktı. Morun parçaları çıkıyor. Bu da sarının parçaları çıkıyor. İtemlerimizi aldıktan sonra itemlerimizi nasıl geliştiririz? Ekipman bölümüne geliyoruz. Burada gold karşılığında, para karşılığında itemlerimizin seviyesini arttırıyoruz. Levelini arttırıyoruz. Arıtma bölümüne geldiğimizde zindanda kazandığımız arıtma taşlarıyla itemleri arındırıyoruz. Arındırdıkça, sürekli arındırma levelleri yükseldikçe, e, artık silahınıza atak, elbisenize defans, H P gibi özellikler veriyor. Enchant bölümüne geldiğimizde arkadaşlar artık bütün itemlerinizi tamamladınız. Hiçbir iteme ihtiyacınız yok. Parçacığa ihtiyacınız yok. Peki bu çıkan diğer parçacıkları ne yapacaksınız? Çöpe mi atacaksınız? Tabii ki de hayır. Buraya geliyorsunuz bu bölüme. Bakalım bende var mı? Bir şey, evet, evet burada var. İmparatorluk çıkmış. Gördüğünüz gibi şu an iki tane var. P D F'im şu an iki yüz. Bir tane basıyorum.
iki yüz sekiz oldu. Bir tane daha basıyorum. iki yüz on altı oldu arkadaşlar. Bu şekilde de fazladan çıkan itemlerinizi silahınıza, elbisenize aplayarak defansını da yükseltebiliyorsunuz. Ekipmanlar olarak anlatacağım bu kadar. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Belki biraz sıkılmış olabilirsiniz. Biraz uzun sürdü çünkü ayrıntıya girmek istedim daha iyi anlayabilmeniz için. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.